Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle banner nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz YouTube banner. Bize gereken uygulamalar Photo Editor, Photo Layers, Eraser, Animate gerekiyor arkadaşlar. Bu dört programımız varsa programlarımız tamamdır. Şimdi Google'a girdiğimizde arkadaşlar yazı fontu yazıp font yeri var arkadaşlar. Buraya gidebilirsiniz. Buradan fontlarımıza bakalım. Ben öbür videoda fail oldu. Ben bunu kullanıyorum bannerlarda. Bu da benim yeni bannerım olacak. Ondan özenerek yapacağım. Şimdi bunu yaptık arkadaşlar. Ne yapacağız? Evet. Minecraft Shader Photo bulacağız. Böyle yazabiliriz arkadaşlar. Bu Minecraft. Biliyorsunuz mu? Yorgunum da biraz video çekiyorum işte. Minecraft neydi? Shader Pack. Shader Pack Photo. Photo sizin arkadaşlar. Buradan resimlere geliyoruz. Buradan arkadaşlar bir sürü resim çıkacak. Buradan beğendiğinizi alacaksınız. Sonra şöyle bir bakayım. Bak şu güzelmiş. Bundan bak bundan tamir yapılır. Ben bundan mı yapsam? Tamam, bundan yapacağım. Tarayıcıyla görüntülü diyoruz arkadaşlar. Resmin üzerine bastıracaksınız arkadaşlar. Ama resmin üzerine. Resmi kaydet. Bir dakika beyler, kasıyor şu an. Resmi kaydet dedik, indirdik o zaman. Şimdi arkadaşlar geldik işin programlar yapılacak kısmına. Anime X adlı uygulamaya giriyoruz. Yüklediğimiz Animate uygulamasına. Buradan arkadaşlar buradaki yapacağımız iş basit. Zor değil yani, yapabilirsiniz. Zaten yani benim gösterdiğim şekilde yaparsanız benim yani Android'den en kolay yapımı. Daha farklı da var ama bence onlara uğraşmanıza gerek yok. Yani böyle yapın ama bilgisayarın tabii daha kaliteli olur. Intro yapmayı falan da göstereceğim. Memes 3 SD bir uygulama var. O olmadan yapmayı buldum beyler ama bayağı bir zaman istiyor yani. 2 saat uğraşırsınız yapmak için de ben onu videoda çekmek yani pek istemiyorum beyler, biliyor musunuz? Açıkçası yapmayı üşeniyorum biraz. Neyse. Şimdi buradan karakterinize o skinler yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Bir dakika. Objects'in in-app skins'ten bir üst daha gidelim. Either skins. Ben artıya basalım. Galeriyi seçiyorum. Beyler bu arada size çektiğim video var. Yeni videomuz.
Bunu siz ne gün oluyor? Cumartesi günü izleyeceksiniz beyler. Yani ben ertesi günün videosunu 2 gün önceden çekiyorum öyle. Şimdi bunu aldık. Arkadaşlar buradan şimdi bunu birazcık eline kılıç mılıç verelim. Bir dakika. Bu arada ben telefonda yapıyorum arkadaşlar bunları genelde. Ondan zorlanıyorum biraz. Ne verelim senin eline kardeşim? Bunu verelim. Bu da güzel bir şey. LoL'deki bir kılıç mıydı arkadaşlar? Tam hatırlamıyorum. Yazabilirsiniz yorumlara. Şunu yok, böyle değil. Şöyle kafamızı da döndürelim. Ben genelde hep böyle zaten. Şöyle birazcık geri gideyim. Şu ayağa basın arkadaşlar. Ayağa bastınız mı zaten bu katman geliyor. Bunda SS almanız gerekiyor. Ses açma, kapama ve kapatma düğmesine basılı tutun. Evet, screenshot'ımı aldım. Şimdi arkadaşlar bu uygulamada da işte Eraser adlı uygulamaya giriyoruz. Eraser adlı uygulamaya girelim hemen. Evet, girdik. Arkadaşlar bu arada yapacağımız boyutu da aklımda tutmaya çalışıyorum. Tutamazsam bakmam gerekecek. Ekran görüntüsünden bunu alıyoruz arkadaşlar. Tabletten böyle yapmanız birazcık daha zor oluyor. Bir de videodayken açıkçası SCR Pro kastırıyor. Bu arada video çekme programı SCR Pro 2. Arkadaşlar ben şimdi size mesela bana sorduğunuz soru falan olursa bu videolar cevaplamıyor. Ben bütün yorumları okuyorum. Ben cevaplamayacağım arkadaşlar. Cevaplayamayacağım aslında. Niye beyler? Çünkü ben evvelsi günün videosunu bakın mesela şimdi bugün günlerden de Perşembe, Cuma oldu. Saat gördüğünüz üzere 00:26, bu saatte video çekiyorum ben. O derece YouTube'a önem veriyorum. Ben uykum var ama yapıyorum işte. Ne diyecektim? Mesela şimdi bugün diyelim cumartesi. Ben cumartesinin videosunu çektim. Ama beyler cumartesi videosunu çektiğim gün bir de pazarın videosunu çekiyorum. Yani beyler böylece elimde her zaman video olmuş oluyor ve bir sakatlık olduğunda, yani sakatlık dediğim diyelim bir sorun oldu, video atamayacağım. İnternetim falan kesildi veya bir sorunum oldu. Ben böylece her zaman videolarımı depoluyorum. Siz de depolayın bence. Tabii sizin işiniz ama bence depolayın. Şunu azıcık büyüt. Ya Eraser'la yani SCR Pro iken böyle ince iş yapmak çok zor. Şu an zorlanıyorum. Bu video arkadaşlar böyle bir 3-4 like gelirse sevinirim. Manuele yeniden girelim. Şuna şöyle.
Böyle yapalım. Ha, bir de şurayı repairlayacağız. Nereden abi? Dur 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 dur. Şu kısım. Repair kardeşim. Ha arkadaşlar bu arada FNAF bitmedi kanalda aramızdaki yani sinir geçmiş değil arkadaşlar. Her an bir kavga olabilir ama bizim kanalımızda bir sıkıntı olmayacak. Öyle bir sıkıntı yok yani ama FNAF bitmedi kanalı her an kapanabilir çünkü Ege çok artistlik yapıyor beyler. Ya ben her an söyleyebilirim. Ya çünkü sinirlendiriyor arkadaşlar beni bayağı. Ve ben onu uyardım böyle bir şey yapacağıma dair. Ama hala yani artistlik peşinde kendisi. Ya bizim kanalımıza böyle hiçbir şey olmayacak. Bizim kanalımıza yani zaten hesabımızı çalsa bile arkadaşlar benim telefon numarasıyla kurtarma var yani. Ben de arkadaşlar ben direkt telefon numaramla yeniden şifremi alabilirim ve telefon numaramı o bilmediği için hiçbir sıkıntım da yok. Anlayacağınız tınlamıyorum ben. FNAF bitmedi. Ne hali varsa da görsün. Bu arada beyler şu an cızırtı olmuş olabilir. Şu anda oluyor olabilir. Kablomla. Ha bakın beyler şurada görmüş. Şurada kalmış. Görmedim onu. Şöyle yapalım. Yap hadi. Seni yapacağım. İnce iş yapılmıyor bunda. Al işte. İşte yılın cenabeti abi. Yılın cenabeti. Ay ben yapacağım işte. Evet uykum var. Böyle failler olacak. Abi ne yapıyorum ya? Allah Allah. Oh bitti.
Sonunda.
Heh, bakalım kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş. Bu video beyler baya şey olacak. Zor yüklenir bu YouTube'a. Çünkü baya dakika olacak. Bu videoya yani özel bir 4-5 like bekliyorum. Ha şimdi ne yapacağız? Ha, dur. Bunlarla arkadaşlar bitti mi bitmedi. Ha bir şey indirmeyi unuttuk. Tabii ki. Her zaman fail. YouTube template. Pardon. YouTube template. Arkadaşlar kardeşim benim sistem. Sinan yukarıdan benim telefonumu getirebilir misin?
Tamam artık.
Arkadaşlar şeye bakacağım. Nasıl bunun çünkü boyut yapıyoruz ya. Bu kaç boyutta yapacağız onu unuttum.
Hangi boyutta kırpacağımı unuttum arkadaşlar. Ondan şu an. Tamam, bu indirilsin. Şimdi Photolayers'lı işimiz var arkadaşlar. Photolayers'taki işimiz, tabletimde bayağı zorlanacağım. Arkadaşlar bu videoda yarım saatlik bir emek var. Yalnız bu video bayağı oldu ha. Evet arkadaşlar, şu an telefonumu aldım. Bakacağım beyler, bir dakika bekleyebilirsiniz. Hemen şunu da don diyeyim. Bakıyorum arkadaşlar, bir dakika. Şöyle bakalım. Kanalımıza girelim. Her oyun her bilgi burada. Arkadaşlar kanalımızın konseptini merak edenler olursa şöyle bir söyleyeyim arkadaşlar. Kanalımızın konsepti bilgi videoları, oyun videoları böyle değişiyor. Şöyle bir bakayım hemen. 20.40 11.52 diye hatırlıyorum. Evet, 20.48 11.52 olacak. Tamam, aklımızda tutamazsak da telefonun yanında hemen bakarız. Devam edebiliriz şimdi. Aman dur, ne save'i. Add photo diyoruz buradan. Galeri. Burada nerede? İndirden indirdiğimiz shader'lı fotoğrafı getiriyoruz buraya. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Tam boyutuna göre getirin beyler. Daha iyi olur. Ama bunu kırpacağımız için sıkıntı olmaz yani. Tam oldu değil mi? Böyle dur. Uzamıyor mu daha bu? Ha, tamam, uzattım. Tamam, oldu galiba. Bu arada ben internetimi görüyorsunuz. Yavaş. Yani internet buradan çok çekmiyor. Ondan. Tamam. Bunu da yaptık. Şimdi arkadaşlar pot editörü geldi. Asıl işlem burada bakın arkadaşlar. Burayı iyi izleyin. Yani çünkü burada yapacağım son hamle bizim yanlış yapıp yapmayacağımızı belirliyor. Ondan burayı iyi izleyin. Photolayers'tan yaptığımızı alıyoruz arkadaşlar. Bu burada şimdi. Ha bu arada arkadaşlar bir şey yapmayı unuttuk. Ha yok yok, o zaten geliyor, tamam. Tamam, unutmamışız. Burada arkadaşlar geliyoruz. Yazı ve görüntü. Ne var? Ha. Yerleşik görüntü seçiciden. Buradan Eraser'dan yaptığımızı seçiyoruz arkadaşlar. Boyutlandıralım biraz. Tamam, böyle iyidir. Bunu arkadaşlar buraya doğru sığdırın.
Bu arada inşallah beyler boyutunu iyi yapın çünkü bir kısmını siliyor yani. Mesela şu kısmını falan siliyor, tabi görmüyorsunuz siz. Depth Max yazıyor ya, orasını göstermeyecek yani dikkatli ayarlamanız lazım. Ezbere bilmiyorum ben de nasıl nereden yapılıyor. Aklımızda tutmak zor oluyor. Vallahi yani inşallah sıkıntı olmaz. Heh, TT. Buradan özelliklerden Droid Sarsın üzerine tıklayın arkadaşlar. Özelden Download. Aa, bakın burada yaptığınız zaten gözükecek. Ben şimdi her oyun her bilgiyi, her oyun her bilgiyi arkadaşlar biz tabii ki rengimizi kırmızı beyaz yapıyoruz. Kırmızı beyaz. Türkiye. Türkiye.
Kırmızı.
Her oyun her bilgi buradaydı, ekleyelim hemen. Beyler bu font çok güzel. Hem daha az yer kaplıyor derken. Beyler hem çok yer kaplamıyor fotoğrafta. Hem güzel küçülüyor. Hem beyler güzel bence. Her oyun her bilgi burada. Birazcık şöyle geri getirebiliriz aslında, değil mi? Gelir, evet. Her oyun her bilgi burada. Tamam arkadaşlar. Şimdi uygula diyoruz. Tamam. Bitti mi? Bitmedi. Bitmedi. Yeniden boyutlandır. 20.48 11.50 11.51. Ya beyler YouTube çok değişik yaptırıyor ya. 20 20.48 11.52 20.48 11.52 olacak bu. Heh, tamam, 11.58 20.48 11.52. Hı. Bu tabaka var ya arkadaşlar, beyaz çerçeve. O çerçevenin içindeyse yaptığınız, tamam arkadaşlar, bir sıkıntı olmaz. Uygula diyorum. Diyelim. Buradan kaydet. Galeri. Heh, görüntü başarıyla kaydedildi. Tamam arkadaşlar, bu kadar yapacağımız işlemler. Ondan sonrasını girip